Evet arkadaşlar, bugün aynaları değiştireceğiz. Şimdiden başlıyoruz. Penseyle sabitleştirdik. Şimdi bu içindeki nalet şeyi çıkarmaya çalışacağız. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bunun kolay bir yöntemini bulup çıkartacağız. Kolay yöntemi yok ama uğraştıracak bizi. Buradan çıkardığımız vidayı geri takıp, yani şimdi bunu ben düşünüyorum böyle iyi olur diye. Pensemizi alıp vidayı yine sabitleştireceğiz. Ondan sonra vura vura büyük bir çekiç alıyoruz. Bizim motor da burada duruyor. Ceylanımız. Büyük çekiçle devam edeceğiz. Elimdeki çekiç biraz ufaktı. Bununla duvara bir çivi çakılır ama kusura bakmayın, çekicimiz bu abiler. Motora vurmamaya çalışacağız. Yavaştan yavaştan geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Evet, bu motorun direksiyonunda genellikle böyle şeyler oluyor. Bunun en kolay çıkarma yöntemini gösterdim size. Bir vidaya sokup ondan sonra çekiçten vura vura gördüğünüz gibi çıkıyor. Penseyle uğraşmanıza gerek yok. Şimdi diğer tarafı da sökeceğiz. Onu göstermeme gerek olmayacak herhalde. Evet arkadaşlar, aynanın sol tarafından başlayacağız. Aynamız böyle yuvarlak bir şekilde ön farlarına uygun.
Şimdi sol tarafı söktükten sonra bunun aynanın iç hayatı bu şekil. Bu ortadaki vidaya çevirdiğimiz takdirde aynamız sabitlenecektir. Onun ayarını ayarlayacağız şimdi. Bunu da en sona sökeceğiz. Elimizde malzeme olduğu için çizmek istemiyoruz. Şimdi bu üst tarafı bayağı sabitleştirdik. Motorun üstüne oturup bakacağız nereye kadar gelebiliriz. Evet. Evet, direksiyonu tam kırdık şimdi sol tarafa doğru. Burada da iki parmak kadar yerimiz var. Bunu da böyle bırakırız. Böyle de sabitleştiririz şimdi. Evet. Şimdi bu şekil oldu. Ayarımızı da vereceğiz. Artık bu tarafını sökebiliriz. Evet. Aynadan da baktığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. <laughs> Böyle bir görüntüyü arka aynanızda çok göremezsiniz. Bunu size diyeyim. Evet abiler veya kardeşler, benden bu kadar. Sağ tarafı da aynı şekil mont edeceğiz. Bana bir abone bırakmayı unutmayın. Sevinirim. Veya bırakmasanız da canınız sağ olsun. Görüşmek üzere, güle güle. Evet arkadaşlar, değişimden sonra fazla kalan elinizdeki malzeme iki tane vida, direksiyonların sapları ve bu içindeki alet olacak. Ve iki ayna. Yani bunu gösterdiğim için kusura bakmayın ama yine de göstermek istedim sizlere. Görüşürüz. Motorun da son halini size göstereyim. Böyle durdu. Aynalarından beraber.
Üstten bakarsanız da böyle duruyor. Yani çok güzel bir görünüme sahip oldu şimdi CBR'ın. Eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazın diyebilirsiniz. Modifiye açığız. Herhangi bir fikirlere de açığız. Her an tahminim bir dahaki değişecek olan şey egzoz olacaktır. Ama bakalım. Kendinize iyi bakın. Güle güle.